Merhaba efendim. Hayırlı günleriniz olsun. Özü sözü ayrı insanlardan korkuyorum. Bin maskeli yüzü ayrı insanlardan korkuyorum. Menfaate adam satan, doğrulara yalan katan, ortalıkta nutuk atan insanlardan korkuyorum. Sahtekarca alimleşen, hırsızlıktan talimleşen insanlardan korkuyorum. Gönlü doymaz o gözü aç, hep kırıcı acı sözlü, kalpli şeytan, melek yüzlü insanlardan korkuyorum. Yüzde çatık kaşı olan, gözde sahte yaşı olan, kalplerde taş olan insanlardan korkuyorum. Yalana yere kucak açan, yollarında tuzaklaşan, merhametten uzaklaşan insanlardan korkuyorum. Nedendir bilinmez ama bildiğim bir tek bir şey var. Kimin eli kimin cebinde belli değil. İnsanların bir bir umutları tükenmiş. Çaresiz kalmış. Tahammülü kalmamış artık. Bilmiyorum ama bildiğim bir tek bir şey var. O da insanların sahteliği, kahpeliği. Vesselam. Buda aklında kalsın. Olur mu? Aşk ile aşk olsun efendim. Eyvallah. Kadına şiddete, kadına tacize, kadına tecavüze ve küçük yaşta evlendirmelere hayır diyoruz efendim. Toplumsal olarak bu kanayan yaraya dur dememiz gerekiyor efendim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkla kalın efendim. Allah'a ısmarladık.